Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere tığ ile yapılan yumuşacık bir bebek battaniyesi göstermek istiyorum. Bu battaniye modelinde toz pembe ve turkuaz rengini kullanmak istedim. Bu iki rengi kullanınca hem kız hem de erkek bebeklere uygun bir model olacağını düşünüyorum ve bu iki rengi bir arada kullanmayı seviyorum. Bu modeli lif yapımında rahatlıkla kullanabilirsiniz. Yaklaşık bir bir buçuk saat gibi en fazla zaman içerisinde bir tane lifi bitirebilirsiniz. Ben çok zevkle ördüm. Umarım sizler de beğenirsiniz. üç milim kalınlığında tığ kullanıyorum. Orta kalınlıkta iki adet ip kullanıyorum. Ve hemen anlatımına başlıyorum. Toz pembe rengimi kullanarak başlangıçta bir zincir çekerek başlıyorum. beş zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş. Başlangıç noktasına batıyorum. Buradan aldığım ilmeği diğer ilmekten geçirerek kapatıyorum. Bir tane zincir çektim, ilmeğimi uzattım. Başını doladım. Halkanın içerisine girdim. İkinci ilmeğimi çıkarttım. Baştaki uzattığım ilmeği bir sayıyorum. Çıkarttığım ilmeği iki. Başını doladım. Üçüncü ilmeği çıkarttım. Başını doladım. Dördüncü ilmeği başını doladım. Beşinci ilmeği başını doladım. Altı, başını doladım. Yedi, başını doladım. Sekiz. Tam sekiz ilmek çıkarttım. Şu şekilde göstereyim. Bakın elimle tuttuğum anda çıkarttığım ilmekler uzun olarak kendini gösteriyor. dört tanesini hemen bir defada topluyorum. Sonra bir, iki, üç adet zincir çekiyorum. Zincirimdeki ilmeği diğer kalan ilmeklerin içerisinden geçirip bir tane zincir çekerek sabitliyorum. İlk dolgumu yapmış oldum. Dolgunun orta kısmına giriyorum. Aldığım ilmeği zincirin içerisinden geçirerek bağlıyorum ve bir tane zincir çekiyorum sağlamlaşması için. İlmeğimi uzattım. Bir. Başını doladım. Bu dolgunun tam ortasındaki boşluğa girerek yeni bir ilmek çıkarttım. Başını doladım. Aynı yerden tam sekiz adet ilmek çıkartıyorum. dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Şöyle elimle tuttuğum anda bakın şu uzun aşağı kadar olan ilmekler bir, iki, üç, dört tane tam şöyle yarıdan elimle bölüyorum. Zaten eliniz alışacak. Bir tane yapınca göreceksiniz. İlmeğimi tığıma alıyorum ve bu ilmeklerin yarısını bir defada kapatıyorum. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum ve bu zinciri diğer kalan ilmeklerin içerisinden kapatarak bir zincirle sabitliyorum. Böylece ikili dolgu araya bir boşluk elde etmiş olduk. Hemen boşluğun içerisine giriyorum. Aldığım ilmeği zincirin içerisinden geçirerek sabitliyorum.
Bir tane zincir çekerek sağlamlaştırdım. İlmeğimi uzattım, başını doladım. Aynı iki dolgunun arasındaki boşluğa girerek tam sekiz adet her defasında arada başını dolayarak ilmek çıkartıyorum. dört başını doladım. beş başını doladım. altı başını doladım. yedi ve sekizinci ilmeği çıkarttım. Hemen elimle tutuyorum ipimi. İlmeklerin ilk yarısının içerisinden geçerek kapatıyorum. İlk dolgumu oluşturdum. bir, iki, üç zincir çektim. Bu zinciri diğer ilmeklerin içerisinden geçirerek kapattım ve bir zincir çekerek sabitledim. Bu şekilde üst üste devam ediyoruz ve istediğimiz uzunluğa gelinceye kadar örgümüzü uzatmaya devam ediyoruz. Hemen bir tane daha gösterelim. Ortadaki boşluğa girdim. Aldığım ilmeği diğer ilmekten geçirerek kapattım ve bir ilmek, bir zincir çekip ilmeğimi uzattım. Başını doladım. İki dolgunun arasındaki boşluğa tekrar giriyorum ve buradan tam sekiz tane ilmek çıkartıyorum. dört, beş, altı, yedi. Bakın her defasında tığıma başını doluyorum ve aynı boşluktan bir ilmek çıkartıyorum. İpimi tığımla geçirerek ilk yarısını ilmeklerin bu şekilde kapatarak bir dolgu elde ediyorum. Arada üç tane zincir çekiyorum ve bu zinciri kalan ilmeklerin içerisinden geçirerek bir zincirle sabitliyorum ve ikinci dolgumu elde etmiş oluyorum. Bu şekilde uzatarak devam etmeniz lazım. Lif modeli için on üç sıra benim için yeterli geldi. Battaniye modeli için ise bir metre uzunluğuna gelinceye kadar bu şekilde devam etmeniz gerekiyor. Bebek battaniyesi bir metreye bir metre şeklinde kare olarak yapılıyor. Buna göre kendi uzunluğunuzu ayarlayarak istediğiniz ölçüye kadar devam etmelisiniz. Bitişinde tam ortadaki boşluğa giriyorum. Aldığım ilmeği diğer ilmekten geçirip kapatıyorum. üç tane zincir çekiyorum. Aynı boşluğa giriyorum. Sık iğne şeklinde kapatıyorum. beş tane zincir çekiyorum. Örgümü yan çeviriyorum. Bir alttaki boşluğa giriyorum. Aldığım ilmeği bir defada kapatıyorum. Tekrar beş zincir çekiyorum. Alttaki bir sonraki boşluğa geçiyorum ve aldığım ilmeği bir defada kapatıyorum. Bu şekilde her defasında beş zincir çekiyoruz. Bir alttaki boşluğa girerek sık iğne şeklinde kapatarak sıra boyunca devam ediyoruz. Tekrar beş zincir çektim.
En alttaki başlangıç noktasına batıyorum. Yaptığımız halkanın içerisine sık iğne şeklinde kapatıyorum. üç zincir çekiyorum. Aynı boşluğa bir kez daha batıyorum. Başlangıcında ve bitişinde bu şekilde üçer zincirle birer tane yuva oluşturuyoruz. Diğer kısımlarda ise beş zincir çekiyoruz ve her dolgunun arasındaki boşluğa bir defa batarak sık iğne şeklinde kapatıyoruz. Dolguların kenarında bir sıra zincir oluşturuyoruz bu şekilde. dört, beş. Bir sonraki dolguya ara boşluğuna geçiyorum. Aldığım ilmeği sık iğne şeklinde kapatıyorum. beş zincir çektim. Bir sonraki boşluğa geçiyorum ve sık iğne şeklinde kapatıyorum. Son beş zincirimi çekiyorum ve başlangıçtaki boşluğa giriyorum. Sık iğne şeklinde kapattım. Bir zincir çekerek örgümü bitirdim. Yeterli uzunluğa gelinceye kadar bu şekilde devam ediyoruz. Etrafını zincir ile tamamlıyoruz ve ipimizi kopartarak bitiriyoruz. İplerini bu şekilde sağlamca arka tarafında yedirerek devam edin ki örgünüz sonradan sökülmesin. Önce bu şekilde parçalar hazırlayarak örgümüze başlıyoruz. Sonrasında ekleme kısmına geçiş yapıyoruz. Öncelikle ben hemen ilk parçanın kenar tığlamasını göstermek istiyorum. Şurası başlangıçtaki üç zincir çek, çektiğim boşluk. Sonraki dolgunun yanındaki boşluğa giriyorum. Buradan ipimi alıyorum. Bir ilmek çıkarttım. Bir zincirle burayı sabitledim. Burada ipimi de arada yürütüyorum bakın sağlam olması için. Bu zincirle olan boşluğa sık iğne dolduruyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Her dolgunun yanına altı adet sık iğne yapıyorum. Bu arada yanda başladığım ipi de ilerletiyorum ki sökülmesin. Bir sonraki boşluğa geçtim. Aynı şekilde altı adet sık iğne yapıyorum. Bir sonraki boşluğa geçtim. altı adet sık iğne yapıyorum. Hiç ara vermeden bir sonraki boşluğa geçiyorum ve altı adet sık iğne yapıyorum. Kenar kısımları bu şekilde devam ediyor.
Şimdi burası tepe kısmı. Tepe kısmına gelince dolgunun ortasındaki boşluğa girdim. Buraya bir tane sık iğne şeklinde ilmeğimi kapattım. Sonrasında beş zincir çekiyorum. Tepedeki üç zincirle oluşturduğum yuvaya batıyorum. Sık iğne şeklinde kapatıyorum. Buraya bir tane pipirik yaptım. Tekrar beş zincir çekiyorum. Aynı boşluğa bir kez daha batıyorum. Sık iğne şeklinde kapatıyorum. Tekrar beş zincir çekiyorum. Bu defa alttaki dolgunun arasındaki boşluğa girerek sık iğne şeklinde kapatıyorum. Tepe kısmımızda bu şekilde üç tane boşluk oluşturarak burayı pipirikle tamamlamış olduk. Hemen yandaki zincirle oluşturduğum dolgunun yanındaki boşluğa geçiyorum ve buraya altı adet sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört, beş ve altı. Hemen bir sonraki boşluğa geçiyorum. Aynı şekilde altı adet sık iğne doldurarak başlangıç kısmına kadar devam ediyorum. Kenar kısmını aynı şekilde her boşluğu altı adet sık iğne doldurarak devam ettim. İki dolgunun arasındaki boşluğa batıyorum. Buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Aynı diğer bölüm gibi bitişini yapmam lazım. beş adet zincir çekiyorum. Tepedeki üç zincirle oluşturduğum boşluğa giriyorum. Sık iğne şeklinde kapatıyorum. Tekrar beş adet zincir yapıyorum. Aynı boşluğa giriyorum. Sık iğne şeklinde kapatıyorum. Üçüncü defa beş adet zincir çekiyorum. İlk baştaki battığım dolguların arasındaki boşluğa batıyorum. Sık iğne şeklinde kapatıyorum. Bitiş kısmı da bu şekilde olacak. Sonra başlangıçta burada ilk ilmeğimin içerisine giriyorum. Aldığım ilmeği diğer ilmekten geçirerek kapanışı sağlıyorum. Ve bir zincir çekerek ilmeğimi uzatarak kesiyorum. Bitişimiz de bu şekilde olacak. İpleri arkasında güzelce çekmeniz lazım ki ileride sıkıntı olmasın, örgünüz sökülmesin. Bu şekilde ipleri çekerek aralardan temizlemeniz gerekiyor. İlk parçamızı bu şekilde tamamlıyoruz. Sonraki parçalarda ekleme işlemine girişiyoruz. Şimdi isterseniz ekleme işleminde nasıl yapacağınızı göstermek istiyorum.
Şimdi ikinci parçayı eklerken e, dikkat etmeniz gereken tek husus dolguların aynı yöne olması şeklinde olacaktır. Ben aynı yöne ayarladıktan sonra hemen buradan eklemeye başlıyorum. Örgümü yan çeviriyorum. Her defasında ben e, şu yandaki dolguyla arasında oluşturduğum boşluğa batıyorum. Hemen buradan ilmeğimi çıkartıyorum. Önce bir zincir çekiyorum. Bu boşluğa giriyorum. bir, iki ve üç adet sık iğne yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Yandaki tamamlamış olduğum modelin ilk dolgusunun yanındaki sık iğnelere hemen tam ortasına denk gelecek şekilde batıyorum. İlmeğimi buradan çekerek çıkartıyorum. Tekrar bir tane zincir çektikten sonra kaldığım yerden devam ediyorum. Aynı boşluğa girerek buraya üç adet sık iğne yapıyorum. Bir sonraki boşluğa geçtim. bir, iki, üç adet sık iğne yaptım. Aynı şekilde ikisini yan yana tutuyorum. Bir sonraki tamamladığım modelin, önceki modelin eklemem gereken yerin tam ortasına batıyorum. İlmeğimi tığımı alarak buradan çekerek çıkartıyorum. Bir adet zincir çekiyorum ve aynı kaldığım yerden üç adet sık iğne yaparak devam ediyorum. Sadece dolguların yanındaki zincir çekerek oluşturduğumuz boşlukları birbirine birleştiriyoruz. Başında ve sonunda yapmış olduğumuz bu üçer tane pipirikler boş kalacak şekilde eklememizi devam ettirerek örgümüzü bu şekilde tamamlıyoruz. Bakın bu şekilde dört adet boşluğumuz var. dört adet boşluğu ekleyerek tamamladıktan sonra tepe kısmını yapıyorum ve yan kısmını her boşluğa altı adet sık iğne olacak şekilde devam ediyorum. En son üç piperimi yaparak aynı ilk başlangıçtaki gibi tamamlıyorum. Eklemeleriniz bu şekilde olacak. Şöyle daha büyük parçada göstermek istedim. Sadece dolguların yanındaki bölümleri birbirine ekliyoruz. Diğer kısımlarda herhangi bir ekleme yok. on üç sıra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç sıra dolgu yaptım. Ve yan yana bir, iki, üç, dört, beş tane parça ekledim. Bu benim için lif parçası için yeterlidir ama siz istediğiniz uzunlukta bunu yapabilirsiniz. Bebek battaniyesi yaparken de dediğim gibi bunları bir metre uzunluğuna gelinceye kadar örmeniz gerekiyor. Eklemeye başladığınız zaman aynı şekilde bu en kısmı da bir metre oluncaya kadar parçaları ekleyerek devam etmeniz gerekiyor.
Oldukça yumuşak, yapması da çok kolay ve o kadar zevkli bir model. Şu parçayı bir bir buçuk saat içerisinde kolaylıkla ördüğümü söyleyebilirim. Bebek battaniyesi için alt kısmına bebe parzeninden şu kısımlarından teyel şeklinde veya makinede dikerek astar geçirebilirsiniz. Böylece daha kalın, daha kullanışlı bir model olacaktır. Şöyle ben göstermek istiyorum. Dilerseniz bu kenar kısımlarına da birer pipirik yaparak sık iğnelerin tam ortasına birer pipirik yaparak da tamamlayabilirsiniz. Veya istediğiniz şekilde değiştirebilirsiniz. Ama modelin bitmiş hali bu şekilde. Örgümüzün diğer tarafında görünümü böyle. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin.